Merhaba arkadaşlar. 2025 yılı Ortadoğu için çok hareketli geçti. Çok ciddi gelişmeler oldu. Ve bunların bazıları eski yıllardan kalma olaylar, Gazze soykırımı gibi, Sudan krizi gibi. Yine tabii aynı şekilde Suriye'deki değişim de 2004 yılının son günlerinde olmuştu. Dolayısıyla 2025 yılının önemli olayları arasında sayılabilir. O da çok ciddi bir etki yarattı bölge dinamikleri açısından ve kendi dinamikleri açısından. Suriye başta olmak üzere tabii önce Suriye'nin hem Türkiye ile olan ilişkisi var hem diğer şeyler var. Bölgeye etkileri var. Belki Gazze'den yine başlamakta fayda var. Gazze önemli çünkü İsrail bölgede yıkıcı bir güç olarak bir istikrar sağlayıcı güçler var. Türkiye, Katar gibi bir de yıkıcı güçler var. İki tane model var Ortadoğu'da. Bunlardan yani birisi Batı diyelim, birisi de bölgesel milli sayabileceğimiz projeler. Bunlardan tabii yani bölgeye özellikle bu yıkıcı projeden ciddi etki ve zarar geliyor. Gazze soykırımı bunun başında dedik. Tabii bu yıkıcı projeye İran'da destek veriyor zaman zaman veya destek veriyor. Ve bölge halkının da istikrara ihtiyacı var. Bu istikrar ihtiyacı 2025 yılında da damgasını vurdu. 2026 yılında da yine bu arayış devam edecek. Kısa kısa bu önemli gelişmeleri değerlendireceğiz. Tabii Gazze olayından başlayalım. Özellikle Gazze krizi devam ediyor. Yılına girdi Gazze krizi ve etkileri var. Soykırım devam ediyor. Bir anlamda geçici bir ateşkes sağlandı ama İsrail yine aşamaya geçmek, bildiğini okumaya devam etmek için uğraşıyor. Burada tabii hem Amerika'ya baskı yapıyor Netanyahu. Netanyahu soykırımına devam etmek istiyor. Trump da yine Netanyahu'ya baskı yapmaya çalışıyor diyelim. Tabii ikisi arasında ciddi bir hem rekabet hem bir dostluk var. Bir akış da var diyebiliriz. Ama şey unutmayalım, İsrail Amerika'nın, Batı'nın bölgede sopasıdır. Orta Doğu'nun zayıf olması Batı'nın çıkarlarına çok hizmet ettiği İsrail'e her dediği veriliyor, her istediği, her dediği yapılıyor. Dolayısıyla bölgenin mafyası gibi Batı adına çalışan, çıkarları adına çalışan bir yapı olduğu için ciddi bir destek buluyor. Ekonomik, siyasi, diplomatik, askeri her türlü desteği, medya desteği buluyor. Tabii ciddi darbe aldı. Dünya kamuoyunda, özellikle sosyal medyanın açtığı alanda İsrail'e karşı ciddi eleştiriler oldu. İsrail destekçilerine Boykotlar oldu. Ama bunlar tabii baskı yapmakla beraber İsrail'i bildiğinden caydırmaya yetmiyor. Dolayısıyla Gazze krizi, Gazze'deki insani kriz, soykırım, çok ciddi tabii ölümler oldu burada. Çok ciddi sakat kalanları tabii saymıyorum. Hala kış günü yardımlar gitmiyor. Ciddi şey var. İhtiyaçlar var, eksikler var. Ama İsrail'de küçük dozda olsa soykırıma devam etmek istiyor. Gazze'nin belli bölümünü yine Filistinlerden soyutlamak istiyor. Hatta Filistinleri yurt dışına sürmek istiyor. Bu bazen tabii arayışta buna çok Müslüman ülkeler yanaşmasa da bazen Libya'ya mı gönderelim, Libya'nın doğusuna, Hafter bölgesine, bazen Somali'ye mi gönderelim gibi arayışlar var. Evet. Şimdi tabii ikinci önemli olay yine 2024'ün son aylarında, son günlerinde olmakla beraber 2025'e damgasını vurmuş olan Suriye devriminin belki hayat bulması, Arap Baharı'nın tek canlı örneği olarak karşımıza çıkan Suriye'deki değişim, Esad rejiminin, anlı Esad rejiminin, zalim diktatör Esad rejiminin hatta çok böyle içi boş olduğunu biz hep söylüyorduk. Yani çok patır kütür hiç dayanamadan, direnemeden düşmesi ibretlik oldu diktatörler için bir örnek oldu. Ve Suriye'de de hayat normale dönmeye başladı ama tabii hem İsrail başta olmak üzere İran, bazı diğer güçler de Suriye'nin istikrar sağlanmaması için, istikrara kavuşmaması için direniş gösteriyorlar. Operasyonlar, hareketler yapıyorlar. Tabii Suriye rejimi, yeni Suriye yönetimi bu süreçte uluslararası tanınırlığını sağladı. Bu özellikle Afganistan gibi dışlanan bir rejim olmak tehlikesi vardı. Bundan çıkmış oldu. Uluslararası yaptırımlar, özellikle Amerika'nın, Batı'nın yaptığı yaptırımlar büyük kalktı. Onları da tabii hem baskı ve şey olarak kullanmaya devam ediyorlar. Ama ciddi mesafe alındı. Şimdi uluslararası yardımlar geliyor. Açlık, sefillik vesaire. Şimdi onlardan bahsetmiyoruz. Şimdi yeniden imardan bahsediliyor. Suriyeliler oldukça mutlu. Ama tabii baskılar bitmiyor, tehlikeler bitmiyor. İsrail bir yandan Dürzileri sanki hamisiymiş gibi onları kafalamaya çalışıyor. Onları isyan ettirmeye çalışıyor. Süveyda bölgesi, İsrail'e sınır olan bölgede bunları şu anda tabii tam bir kontrol sağlanmadı Suriye yönetiminden bir geçici durum var. Bu da tabii ülkenin geleceği açısından tehlike ama İsrail burayı bölmek istiyor açıkçası. Kendi İsrail içindeki Dürzileri de çok özellikle güvenlik sektöründe polis, asker olarak kullanan, sahaya süren bir özelliği var İsrail'in. Tabii bütün Dürziler bunu kabul etmese de bunlar üzerinde ciddi bir çalışma yaptığı anlaşılıyor. Özellikle İslamcılık ve azınlık korkusu yayarak bunu yaymaya çalışıyor. Tabii diğer taraftan İran'da Alevileri yine İsrail'le dirsek teması halinde Alevi Nusayri dediğimiz Arap Alevilerini kışkırtmaya, Esad rejimine destek olan, Esad rejiminin dayandığı bir kesim olan Alevi Nusayri kesimi kullanmaya, ayrıştırmaya devam ediyor. Hatta bunlar tabii Akdeniz sahilinde ve ilk dönem bir isyan başlattılar. Bu bastırıldı. Ama tabii çalışmaları bitmiyor. Yine benzer çalışmalar, benzer tahrikler vesaire olmaya devam ediyor. Tabii IŞİD de bunlara yardımcı oluyor. Geçen haftalarda bir camisine yapılan saldırıda tabii burada aynı Pakistan'da, Afganistan'da olduğu gibi mezhep, hatta Irak'ta olduğu gibi bir mezhep ayrışmasını, mezhep kamplaşmasını teşvik etmeye çalışıyorlar. Alevileri de yani ayrışmazsanız veya kabul ederseniz da ciddi soykırım görürsünüz diye korkutmaya çalışıyorlar. Hatta daha öncesinde de benzer bir durum. Süveyda'da Ahmed El Şara ile görüşen dini liderleri ölü bulundu. O da hem Esad yanlıları hem İsrail'in uzlaşmayı teşvik edecek her türlü şeye karşı olduğu tersine bir çatışma ortamı sağlamaya çalıştığını. Tabii bizim için de önemli olan konu SDG konusu. Suriye'nin doğusunu, Fırat'ın doğusunu işgal eden, orada petrol kaynakları, enerji kaynakları, tabii toprak, su, verimli topraklar var bu bölgede. Yani Suriye'nin aslında can damarı burası. Burayı SDG işgal etti. Arap bölgelerinde de ciddi sağladı. Amerikan desteğiyle, Batı desteğiyle, İsrail desteğiyle burada bir fiili devletçik oluşturdu. Elinden gelse burayı devletleştirmek isteyecek. Tabii Türkiye buna müsaade etmediği için ciddi zorlanıyor. Tabii terörsüz Türkiye projesiyle Suriye'dekilerin de silah bırakıp ya Türkiye'ye ya Suriye'ye yani entegre olması lazım. Ama bu konuda hani Öcalan bile davet çıkarmışken onlar işine gelince biz PKK'yız diyorlar, işine gelmeyince biz PKK değiliz diyorlar. Burada ciddi bir direniş gösteriyorlar. Çünkü hem İsrail hem Batı, Amerikan derin devleti, Pentagon, CIA bunlar da destek veriyorlar SDG'ye. PKK, SDG, Suriye Demokratik Güçleri diye anılıyor ama bunlar ne Suriyeli, çoğu bunların yöneticileri, vatandaşı. Demokratik hiç değiller, bir güç de değiller aslında. Yani Suriye Demokratik Güçleri dedik aslında dışarıdan beslenmiş hormonlu bir yapı. Bu destek giderse tabii SDG kalmaz ama destek de kolay bitecek. İran da buna yine çaktırmadan destek veriyor SDG'ye. Zaten Esad rejimiyle eskiden beri bir ilişkileri vardı. Tabii buraları kontrol edemeyecekleri zaman halk burayı ele geçirmesin diye Esad'la anlaşıp İran aklıyla Esad buraları SDG'ye bırakmıştı. Ve Suriye halkına ve gerçek Kürtlere yar olmasın diye. Sonra tabii Amerika'da bunlara destek verdi, para verdi, silah verdi vesaire. Hala bu destek devam ediyor. Kendi başını ağrıtmaya devam ediyor ve son günlerde bir gerginlik oldu. Birbirine Halep'te çatışmalar oldu. Bu da tabii ciddi boyutuna geldi. Yani 2025 yılında bu entegrasyon sürecini tamamlamaları gerekiyordu SDG'nin. Bunu yapmadılar. SDG diyor ki Biz Fırat'ın doğusunu ben yöneteyim. Yani bakın ne kadar mantıksız bir şey. Fırat'ın doğusunu ben yöneteyim. Suriye'yi de beraber yönetelim. Aynı bir dönem Türkiye'de dediği gibi doğuyu ben yöneteyim, şeyi de beraber yönetelim gibi böyle bir şey değil. Hem yani Kürt nüfusu çok değil, hem de böyle bir hakları yok. Ne seçilmişleri var, ne toplumsal tabanları var. Amerikan Batı desteğiyle burada böyle bir hak talep ediyorlar. Ama gücün önemli olduğunu da biliyoruz. Elindeki silah gücü, Amerika'nın ekonomik, diplomatik vesaire güçleri de baskı yaptığı için, ettiği için, şantaj yaptığı için, İsrail'de dahil olmak üzere ülkenin de başını ağrıtmaya devam ediyor. Ama artık dananın kuyruğunun koptuğu noktaya gelindi. Yani 2025'te bu iş gerekiyordu. Bundan sonra ya kopacak ya düzelecek. Yani onlar da kıllanıp eğer Suriye'ye entegre olmak istemezlerse gücünü bırakmak istemiyorlar. Yani Kürt vatandaşları normal Türkiye'deki gibi bir yani Suriyeli olarak hayatlarına devam etmek istiyor. Hayır diyor PKK, biz askeri birlik olarak girip kontrol de bizde olmak üzere burada yer almak istiyoruz. Tabii bunun bir tehlikesi. Yani PKK bir silahlı güç olarak askere girerse tabii Amerikan desteğiyle vesaireyle çok kolay darbe yapabilirler. Bir FETÖ darbesi gibi paralel devlet veya devlet içinde devlet, asker içinde asker olmaması gerekiyor. Olursa da bunun örneklerini gördük. Paralel ordular her zaman başa bela. Buradan da zaten tam paralel ordunun oluştuğu bir noktaya Sudan'a gideceğiz ama yani 2026 yılı içinde özellikle yani bu sorunun çözülmesi gerektiği, böyle yani bir de bir çatışma haberleri, sıkıntıları, uzlaşmazlıklar, kriz görüntüleri de tabii Suriye'nin normalleşmesi. Bir an önce hayata evet, bu tip görüntüler Suriye'nin normalleşmesi, istikrara kavuşmasına da engel oluyor. O çerçevede gerçekten bir bunun çözülmesi gerekiyor. Diğer bir noktada tabii buradan Sudan krizine geçelim. Üçüncü önemli bir konu olarak da yine Sudan krizi de aynı İsrail'in desteklediği ve bölgedeki diyebileceği yıkıcı projeye destek veren Birleşik Arap Emirlikleri ile halinde Sudan'da bir paralel ordu oluşturuldu daha önce. Tabii bu paralel ordu daha önce hani devletin resmi işlerini yapmayan, daha pis işler Darfur'da vesaire yapan bir birlik olarak ortaya çıkmıştı. Bu birlik daha sonra paralel ordu haline getirildi ve Sudan'ın başına bela edildi. Sudan'da önemli bir Arap ülkesidir, Afrikalıdır, esmerdir ama Araplaşmıştır. Kızıldeniz'de çok stratejik bir yere sahip. Hem Arap dünyası ilişkileri var, hem Afrika ile ciddi ilişkileri var. Kızıldeniz'de önemli uzun sınırları olması dolayısıyla da Kızıldeniz'de isterse Batı çıkarlarına, İsrail çıkarlarına zarar verme potansiyeli dolayısıyla da bugün bir yıkım projesiyle karşı karşıya. Tabii bu yıkım projesini birkaç yerde tekrarladılar. İşte Libya'da Hafter benzer destekleniyor. Yine Yemen'de Güney Geçiş Konseyi onları tarafından bir parçalama veya yönetme. Mümkünse bu yapay güdümlü yapıları ülkenin başına getirmek istiyorlar. Yani ya bir piyon, bir güdümlü yapı olsun diye ki ben bu Orta Doğu'daki mücadelenin hep bir bağımsızlık, emperyalizme ve karşı bir bağımsızlık mücadelesi olduğunu, Arap Baharı da dahil buna. Bu ihtiyaç bitmemiştir. Tabii belki bastırılsa bile bu ihtiyaç devam ediyor. Şimdi yani dolayısıyla ya güdümlü hale getiriyorlar ya da eğer bunu başaramıyorlarsa bölmek istiyorlar. Bunu Somali'de diğer birçok yerde tekrarlamaya çalışıyorlar. Sudan'daki iç savaş çok kızıştı, çok can yandı. Tabii bu özellikle milis güçleri hem Sudan içinden topladıkları ama adam bulamayınca şimdi Afrika'nın birçok yerinden yani neredeyse yamyamları vesaireleri toplayıp yani Sudanlara hiç acımayan, yani paralı askerlere zaten hiç acımaz. Kendi halkı bile acımıyorsa, yani kendi halkından adamlar bile acımıyorsa getirdikleri yabancı savaşçılar, parayla gelen savaşçıların hiç acımayacak Sudan halkına çektirdikleri çok açık ve ciddi tabii sıkıntılar, insani kriz var. Benim de dostlarımdan akademisyen Hartum Üniversitesi haber geldi. Somali'den yani yazmış oraya mülteci olarak sığınmış ailesi. Tabii çok üzücü bu tip şeyler. Her an Allah korusun savaşlar, kriz inşallah da gelmez ama büyük sıkıntılar ortaya çıkarıyor. Tabii kaotik bir dünyada her şeye hazır olmak lazım. Onların başına gelen diğerlerinin başına gelmez diye bir şey yok. Sudan tabii hem insanıyla hem toprağıyla ciddi bir yetişmiş insanı vardır Arap dünyası. Toprağı altın gibidir. Her şeyi aşırı sıcak diye. Sıcak biraz ama aşırı değil. Yani tarıma müsait. Kocaman Nil gibi deniz geçiyor. Toprakları düz, mümbit. Yeraltı zenginlikleri çok fazla. Petrolü var. Biliyorsunuz zaten güneyi diye ayırdılar. Güneyde petrol kuyuları güneyde kaldı. Önce bir böldüler. Şimdi bir daha bölmek istiyorlar. Altın ve diğer madenler de çok var. Bunlar tabii sömürgecilerin gözünü kamaştırıyor. Sudan'ın büyümesi, güçlenmesi de onları korkutuyor. Bu Sudan krizi de insani kriz olarak 2026'ya taşındı. Bir tereddüt oldu baştan. Yani askeri yönetim şu an ordu diye bir tanıdığı bir var ama yani bu paralel orduyu muhtemelen tehditler, şantajlar, sızmalar vesaire dolayısıyla bir tereddüt oldu. O da bu hızlı destek güçlerinin, kriz ve darbeci güçlerin yayılmasına ve büyük bir tahribat yapmasına yol açtı. Yavaş yavaş ordu toparlıyor şimdi. Türkiye'de tabii Sudan istikrarından yana komşu kardeş ülke. Tarihi bağlarımız da tabii Sevakin bölgesi.
olmuş zamanında ve hala da önemli. Tabii Türkiye bir turizm ülkesi olarak özellikle dünyadaki ticaretinin engellenmemesi, rahat bir şekilde gemilerinin Akdeniz'den de, Kızıldeniz'den, Okyanus, Karadeniz'den rahatça geçmesi. O yüzden de Sudan'ın istikrarını istiyor. Tabii insani görevimiz dışında böyle bir çıkarımız da bölge istikrarında bir çıkarı var. Bazı ülkeler gibi istikrarsızlığından biz istifade etmiyoruz. İstikrarsız olursa mülteciler turist olarak gelip bize para kazandıracak insanlar gelemiyor. Ekonomik sıkıntılar, ambargolar, bunlar tabii bölgeye zarar verdiği gibi bize de zarar veriyor. Hatırlayalım yani Irak'taki hem savaş hem daha öncesinde ambargolar vesaireler Türk ekonomisine zarar vermişti. İstikrar devam edince Türkiye'den istifade ediyor. Tabii diğer şeyleri hızlı hızlı geçeyim. Önemli olayları tabii İran-İsrail savaşı 12 günlük savaş önemliydi. İran'ın, yani İran biraz can yaksa bile çok gücü olmadığını, hatta araya Amerika'da girince nükleer tesislere de bombalar atıldı falan ama burada bir anlaşmaya varıldı. Bir böyle bir kriz değişimi, yani bir yönetim değişimi, rejim değişimi noktasına varacak bir durum olmadı. Bu da tabii yani Trump'ın Venezuela'ya yaptığı rejim değişikliği ve baskıları İran konusunda görmüyoruz. Bir anlaşmaya varıldı diye düşünüyorum. Ben İran'ı hep Batı'nın veya İsrail'in, Amerika'nın ihtiyacı olan bir kontrollü bir düşman gibi görmüşümdür. İran'da zaten bölgenin güçlenmesine, zayıflamasına hizmet ettiği için, biraz da böyle bir mezhepçilik güttüğü için mezhep çatışması, yani İran, yani Şii azınlıklar azınlık taraftır. Yani normalde azınlığın biraz daha giden öyleydi yani. Daha uyumlu ve gücünü bilerek anlaşmayı araması gerekirken İran tam tersine bir çatışma arıyor. Tabii çatıştığın zaman aynı Suriye'de olduğu gibi yani Alevileri, Nusayrileri sürerseniz çok Sünni öldürseniz de büyük kayıplar olur. Yani 1 milyon öldürüldü ama Alevi kesimden, Nusayri kesimden de çok kayıplar oldu. Bunu Batı istiyor. Yani o yüzden de İran'ı bölgede hani bir huzursuzluk noktasına gelsin diye demezler. Biraz da kıllandı ama İran tabii Suudi Arabistan'la Türkiye ile iyi geçinmeye ama kafa tam değişmedi. Yine bölgeyi zarar gibi, yani bölgede bir güçlenmenin kendisine zarar getirecek. O yüzden de kendini zayıflattı. Önce bölgeyi zayıflattı. Suriye'yi, Lübnan'ı, Irak'ı. Irak'tan İsrail acayip tırsardı şey zamanında, Saddam zamanında. Etkisiz liman haline geldi. Ve bu güçsüzlük tabii İsrail'in işine yarıyor. Suriye'nin zayıflatılması da tabii İsrail'in işine yaradığını görüyoruz. Halbuki bir Suriye halkı böyle perişan olmasa İsrail bu kadar rahat edemezdi. Ne oldu İsrail-İran savaşıyla ilgili olarak? Tabii Amerika İran'ı vurdu, nükleer tesisleri vurdu. Ne kadar hasar oldu, ne oldu bilmiyoruz ama bu şablon değişmedi. Yani İran'a aşırı bir yüklenme yok. İsterse İran zaten zayıf bir rejim olduğu için rahat devirir yani halkı da artık İran yönetiminden epeydir zaten falan oluyor ama bunları rejim değiştirme noktasında destek vermiyor. Hatta Amerika Irak'ta İran'ın kolunu kesecek şekilde isyanlar olmuştu. Ona da destek vermedi yani 4 yıl önce. Yine de böyle bir rejim değişikliği hikayesi yok. Tabii baskıları, ekonomik baskıları artırıyor. Bu da tabii İran'ı daha zayıfladığı ölçüde, içerideki tepkiler arttığı ölçüde, bu son zamandaki gösterileri de öyle anlamak lazım. Tepkiler arttığı ölçüde İran daha böyle pazarlığa yakın ve işbirliğine yakın hale geliyor. Bu işbirliğini de görüyoruz tabii. Yani dolaylı bir birbirine ihtiyacı olan iki tane dengesiz bir rejim yani İsrail ve İran rejimleri bölgeye huzur vermiyorlar. Bu çerçevede hem önce İran'ın Amerikan üslerine ateş ediyorum bahanesiyle Katar'ı vurması bir olumsuz bir gelişme, önemli bir gelişmeydi, psikolojik bir gelişmeydi. Körfez ülkelerini tedirgin eden, daha önce olmamış şekilde hem Katar'a hem diğer ülkelere bir olumsuz bir mesaj oldu. Tabii ki yani hem vurmuyorsun, yani İran'ın hareketini düşünürsek, yani boş attığım bombayı bari atma, yani atıyormuşum gibi komşu ülkenin bir Katar'ın rahatsız edilmesine ne gerek vardı? Ne elde ettin? Yani çakma birkaç şeyi füze atarak ne kazandın? Sözde hani biz bir yapıyoruz falan ama bunun Trump'la anlaşıldığı, Amerika ile anlaşmalı şekilde yapıldığı ve Katar'da beni yani haberleri vardı. Katar'a da böyle bir şey operasyon yapmışlar. Bu da tabii Katar için rahatsız edici bir durum. Bölge içinde, Türkiye içinde rahatsız edici bir durum. Çünkü yani Katar hem Filistin davasında hem birçok bölgede huzuru artırmaya, yaymaya çalışıyor, istikrarı yaymaya çalışıyor. Bir kimseye zararı yok, varsa faydası var. Ama Katar'a burada bir gereksiz bir saldırı olmuş oldu. Tabii bundan istifade ederek de İsrail'de yine Hamas üyeleri Katar'da diye İsrail'de bir Katar topraklarına saldırdı. Hamas'a saldırıyorum dedi ama hani o da yani bir de tabii ikisinin de şeyi, Katar hem Filistin davasında hem Amerika ile olan gerginlikte bir arabulucu. Hamas'la da görüşürken bu arabuluculuk rolünü Amerika'da bunu zaten kabul etti. Ama burada bir aracının vurulması, bir müzakerecinin bu işi kolaylaştıran tarafın vurulması da hoş bir şey olmadı. Tabii bu da Türkiye'nin önemini, Türkiye'nin yani İran ve İsrail'e güvenilmeyeceği, İsrail ne kadar başıboş bir göstermiş oldu. Arap ülkeleri de biraz daha buradan tedirgin oldu. Sadece Katar değil, Türkiye ile işbirliği yapmak konusunda biraz daha istekli olduklarını düşünüyorum ben. Hem Kuveyt'in hem Arabistan'ın da çıkar isteyen Türkiye'nin önemi biraz daha anlaşıldı diyebiliriz. Tabii İsrail aynı şekilde Doğu Akdeniz'de bir oldu bittiyle eski hikayeyi tekrarlamak istiyor. Doğu Akdeniz'de Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimiyle anlaşarak yine Türkiye'yi Doğu Akdeniz'den çıkarmak istiyor. Bu tabii eski bir hikaye. Bir yere varacağından değil ama böyle bir baskı unsuru ve taciz gibi bunu kullanmak istiyorlar. Yine Mısır bu hengamede İsrail'le anlaşarak 35 milyar dolarlık İsrail gazını ithal edeceğini duyurdu. Ki Mısır'ın da kendi gazı var. Kendi gazını çıkarsa ona da ihtiyaç olmayacak ama İsrail böyle bir hem şantaj ile Mısır üzerinde de etkisi olduğunu göstermiş oldu. Tabii fakirlik ve yani Mısır'ın zayıf olması burada yani İsrail'in elini, Batı'nın kolaylaştırıyor. Mısır'ın biraz daha ekonomik olarak güçlenmesi gerekiyor diye şey yapalım. Son olarak da tabii hem Yemen'de hem Somali'de bir bölme projesi var. Somali'deki hareket Somali'ye karşı ve onun müttefiki olan Türkiye'ye karşı yine Kızıldeniz koridorunda bir ayrıştırma, parçalama ve bu koridorun güçlü eller elinde olmasına engel olma çabası var. Somaliland, İsrail daha öncesinde tabii Birleşik Arap Emirlikleri ciddi yatırım, limanlar vesaire. İsrail yıl bitmeden 25'in sonunda ben bu Somaliland'i tanıyacağım dedi. Bağımsız bir devlet olarak kabul ediyorum dedi. Tabii bu da hem Arabistan'ı hem Türkiye'yi, birçok ülkeyi, bölge ülkeyi rahatsız etti ve biraz da korkuttu açıkçası. Yani sıra bize mi geliyor? Sudan bölünecek, Yemen bölünecek, sonra Suudi Arabistan'da bölünür mü gibi. Özellikle Yemen ve Sudan Mısır'ın bir anlamda arka, yani hem Mısır'ın, özellikle Sudan Mısır'ın da arka bahçesi gibidir. Ama Sudan aynı şekilde ve Yemen'i Suudi Arabistan arka bahçesi olarak görür. Buradaki tabii Somali'de Suudi Arabistan'ın dibi. Buradaki istikrarsızlık ve bölünme projelerinden çok rahatsız oldu. Bunlara tepki gösterdi. Hem Arap Birliği tepki gösterdi, bunu reddetti. Hem de Yemen'de bu bölünme projesi, Somaliland'e benzer bir projenin ortaya çıkması yakın diye düşünerek burada Yemen yani Güney Geçiş Konseyi dedikleri Güney Yemen'i bölme projesi, Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail tarafından organize edilen bu projeye hayır dedi ve buradan hem Birleşik Arap Emirlikleri'ne çıkması hem de Güney Geçiş Konseyi'nin silahları bırakmasını talep etti. Bu ciddi bir gelişme. Yemen açısından da belki net bir şekilde bölünmeye karşı bir durum var. Suudi Arabistan siyaseti var. Bu da tabii Yemen halkının elini güçlendirecektir. Suudi Arabistan Yemen halkına oradaki demokratik taleplere, kalkınma taleplerine daha fazla destek olacaktır. Çünkü bölünme ve fitne projeleri Suudi Arabistan'ı da kaygılandırmaya başladı. Bundan sonra inşallah daha belki Türkiye'ye de yakınlaşacak istikrar kampının, yapıcı kampın güçlendiği bir döneme şahit olacağız diye diyorum. İşbirliği, bölgesel işbirliği artarsa istikrar gelir. Zaten İsrail'in ve diğer yıkıcı grupların amacı bölgesel işbirliğini değil, çatışmayı, gerginliği, kutuplaşmayı teşvik etmek. Bu azalırsa bölge daha istikrarlı bir hale gelir. İnşallah 2026 daha daha huzurlu, istikrarlı, güvenli bir Ortadoğu getirir. Biz de Orta Doğu'nun yani yanındayız demeyelim. Aslında bütün formüllerin içindeyiz. Ortadoğu dedikleri eski Osmanlı coğrafyası. Türkiye olarak biz burada tabii Ortadoğu kaynarken biz rahat olamayız. Orta Doğu'nun huzuru, istikrarı, kalkınması diye çok etkisi var. İhracat olarak, turizm olarak, işbirliği olarak, stratejik müttefiklikler, ittifaklar olarak ciddi etkisi var. Dolayısıyla Türkiye Orta Doğu'daki her konuyu takip etmek durumunda ve bunlardan hem etkileniyor hem de bu gelişmeleri etkiliyor. Yani önemi daha da artacaktır diye düşünüyorum 2020'de. Hepinize yeni yılda güzel, hayırlı beklentiler diliyorum. Yani hem bölgemize hem de hayırlı günler olsun inşallah.